Efendim. Ve vakte kastı secde. Secde yapmak istediği zaman yada'u alel arz, toprağa koyacak, yani seccadeye evvela ma ve akrabu ilel arz. Yere en yakın yerlerini koyacak. Mesela bunu da yapan yok. Feyada'u evvelen rukbeteyi. Rükudan secdeye eğiliyoruz. Yere en yakın yerimiz neresi şimdi? Ayağımız zaten yerde canım. Ayağı yerden yukarı fırlamış olarak kıyam yapamayız herhalde. O kadar ayakta yürüyecek kadar, havada yürüyecek bir kerametimiz yok. O zaman ayağımız yerde olduğuna göre en yakın nereye geldi? Dizler. En yakın nereye inecek? Dizler inecek. Sümme yedey, sonra eller, sümme enfehu, sonra burun, sümme cebetehu, sonra alın. Burada da ve enbeğil ibtidâ minel yemin sağdan başlayacak. Vakte vaz'u yedey, ellerini koyarken sağ el, sol el. Ama böyle çok arasını açma ha. Böyle ağır çekim gibi bir dakika sonra böyle hareketler yok. Nasıl oluyor? Bak. Böyle. Evvela sağdan başlayacak. Sonra varukbeti. Efendim dizini koyarken önce sağ diz, sonra sol diz. Ama böyle böyle. Şöyle şöyle. Efendim. Ama sağ dizin ameliyatlı, menisküsün sıkıntı veriyor falan filan. O başka. Zaruretleri konuşmuyoruz. O zaman solu önceden şey yapıyorsun, sağı biraz geride tutuyorsun falan, biraz yüksekte kaldırıyorsun hafif. O zaruretler. Çünkü o durumda secde yapabiliyorsan yapacaksın tabii ki de. Ve hîne yerfa'u râsehu mines secde. Başını secdeden kaldırırken ne yapacak? Yenbeği en yerfa'a evvela, evvela kaldıracak. Mâ ve akrabu ile sema. Göğe en yakın olanları kaldıracak. Göğe en yakın neresi? Ayakta durdun mu göğe en yakın neresi? Alın. Sonra burun. Sonra eller. Sonra dizler. Terste fenbeğil ibtidâ bi raf'il cebîn. Önce alnını kaldırmaktan başlayacak. Anladın mı? Şimdi kalkıp da dizini çekip de alnın yerde, bunlar sünnete muhalif hareketlerdir. Ve enbeği en yanzura fil kıyam. Ayaktayken nereye bakacak? İlâ mevzu'u sücûdi, secde yerine bakacak. Ve fir rükû, rükûda nereye bakacak? İlâ zahri kademey. Rükûa eğildiği zaman nereye bakacaksın? Arka safta kim varmış diye ayak arasından geri bakmayacaksın. Ayaklarının üstüne bakacak. Yani şu ayaklarının şurasına bakacak. Ve fis sücûd, secdede ne yapacak? Gözünü yumacak. Yok ya. İlâ rasenfi, burnunun ucuna bakacak. Secdede burnunun ucuna bakacak. Yani göz kapanmıyor. Ve fil ku'ud, tahiyyatta oturduk. Nereye bakacak? İlahide, ellerin üstüne bakacak. Sağa sola bakmayacak. Bunlar huşu temin için. Fe innehu izâ nesabel basara, namaz kılan gözünü diktiği zaman alel mevâzi'il mezkûra, bu anlattığım yerlere gözünü bu dört yerden dışına çıkartmamaya özen gösterdiği zaman femena'an nazara minet tefrika, bakışını sağa sola dağıtmaktan engellediği zaman teteyessarus salatu, namaz müyesser ol bil cem'iyyeti, kalbi toplu olarak ve yahsulu fel huşu'u, huşu ve huzur Hasıl olur. Huşu ve huzur kalptedir. Başka şeyler düşünürse nereye bakarsa baksın gelmez. Ama bu da buna bir yardımcıdır. Çünkü neden? Hani hadis-i şerifte ne buyuruyor? Men lem yemlik aynehu feleysel kalbi inde. Gözüne malik olamayanın kalbi zaten hiç yanında değildir. Çünkü göz baktığında akıl onu düşünüyor. Bu beyaz mıymış, bu sarı mı, bunun şurası yamukmuş. Oraya buraya gidiyor. Şu gelmiş, şu gitmiş, şu geçmiş. Onun için gözü toplamak, kalbi toplamaya vesiledir. Ama hep böyle düzgün bakanların da kalbi tam huzur üzeredir anlamına da gelmiyor. Ama şu kesin var ki gözü sağda solda olanın kalbinin huzur üzere olmadığı o kesin.